Avcılar'da iki bin on sekiz yılında A A isimli çocuğun cinsel istismara uğramasıyla ilgili eşkal bilgileri ile birebir uyuşması ve yaptırılan teşhis sonucunda aynı şahıs olduğunun anlaşılması üzerine Sardoğan gözaltına alındı. Hakkında yirmi üç adli işlem kaydı bulunan Sardoğan, Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bugünkü canlı yayında Sinan Sardoğan hakkında konuşan Anlı, yaşanan çocuğa cinsel istismar olayının da detaylarını anlattı. Anlı, canlı yayında şu ifadeleri kullandı, yayına çıktığı ilk günden beri hepimizi sinir ucuyla oynadı. Her türlü pişkinliği yaptı. Gittikçe rahatlayınca yaptıklarını da büyük bir rahatlıkla anlatmaya başlamıştı. Arife Gökçe'nin ailesinin üzerine yürüyerek mağdura oynamaya çalıştı. iki bin on sekiz yılında o dönem on iki ila on üç yaşında olan Suriye uyruklu bir erkek çocuğuna cinsel istismarda bulunmuş. Görüntüler bulunmuş ve polise başvurulmuş. Fakat o dönem şahıs tespit edilemiyor. Bu çocuk aradan geçen dört yılın ardından televizyon izlerken ailesine, bana istismarda bulunan bu adam, diyor. Karakola başvurarak, dosyamızdaki adam bu, diyorlar. Görüntüler izlenince de Sinan'ın eşgaliyle uyduğu görülüyor. Çocuğun ifadesinden sonra Sinan Sardoğan Cuma günü yayınımızdan sonra gözaltına alındı. Çocuk şubede istismara uğrayan çocuğumuzla yüzleşti ve çocuğumuz tespit etti. Mahkeme de çocuğun cinsel istismar suçlamasıyla Sinan'ın tutuklanmasını isteyerek cezaevine gönderdi.